Evet, devam ediyoruz Fon Dünyası programımızda ve e, şimdi de sırada çok kıymetli yine bir konuğumuz olacak. Selin Demir, Rota Portföy Fon Yöneticisi Selin Demir bana eşlik edecekler. Selin Hanım merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
E, şimdi biraz fonlarla başlayacağız ama önceliğinde e, Merkez Bankası yarın faiz kararını açıklayacak. Biraz bunun üzerinde sohbet etmek isterim. Ne beklersiniz?
E, tabii aslında e, yani P P K toplantısı her dönem e, önemli oluyor ama burada on sekiz Mart sonrasında özellikle kurda yaşanan türbülans sonrası olması e, ve şu anda küresel risk iştahındaki de e, düşüşü olarak değerlendirdiğimizde bu toplantının önemi daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. E, burada bilindiği gibi bankacılık sistemi yüzde kırk iki buçukluk e, fonlama gerçekleştiriyordu. Ancak e, bu yurt içi gelişmelerden sonra burada üst bantta e, artırma giderek kırk altı olarak e, belirlemişti. Burada hem Mart ayındaki bu gelişmeler, enflasyondaki yukarı yönlü eğilimdeki yine, yine yukarı yönlü risklerin oluşturuyor, oluşuyor olması, bu küresel risk iştahındaki zayıflamada Merkez Bankası'ndan daha sıkılaştırıcı adım atması beklentimizi koruyoruz bu anlamda. Bu, bu açıdan baktığımızda bir de son dönemde döviz talebinin arttığını gözlemliyoruz ki burada da yine Merkez Bankası T L'yi cazip kılmak adına bir takım önlemler alabilir, bir takım adımlar atabilir. Bunu da yine faiz aracılığıyla yapacaktır. Burada aslında her dönem olduğunda burada bir baz puan, birkaç baz puan faiz indirimi, arttırımı gibi yorumlar yapılıyordu birkaç sene öncesine kadar ama burada şu anda faiz koridorunun da aslında önem kazandığı bir dönemden geçiyoruz bu son gelişmelerden sonra. Dolayısıyla birkaç senaryo olarak değerlendirebiliriz. Burada eğer politika faizi üç yüz elli baz puan arttırım gelir ve kırk altı olarak belirlenirse, üst bantta da ya önceki uygulamadaki gibi yüz elli baz puan olarak tutulduğunda yüzde kırk yedi buçuğa gelmiş oluyor Merkez Bankası'nın fonlama maliyeti. Eğer bu üç yüz baz puan olarak belirlenirse de yüzde kırk dokuzlara gelmiş oluyor. Dolayısıyla burada Merkez Bankası olası şoklara karşı bir müdahalede bulunabileceği, yani daha yerinin olabileceğini gösterebilir piyasaya. Bu da T L açısından pozitif olarak algılanabilir diye değerlendiriyoruz. Bununla beraber bir diğer senaryo olarak politika faizi burada sabit kalıp yine üst bantta yüzde kırk altıda sabit kalabilir şu an olduğu gibi aslında. Dolayısıyla burada da Merkez Bankası son yaşanan gelişmelerin geçici olarak değerlendiriyor demek ki algısı oluşabilir. Bir miktar T L varlıklar için daha olumsuz olabilir diye değerlendirebiliriz. Ya da e, politika faizini burada e, yukarı yönlü yine e, yukarı yönlü destekleyip politika faizini yukarı çekip e, üst bantta da e, yine sabit tutabilir kırk altılarda. Bu da e, piyasayı daha nötr olarak e, etkileyebilir diye değerlendirebiliriz. Tabii bununla beraber son top, sonraki toplantıda on dokuz Haziran tarihinde olacak. Dolayısıyla buradaki tarih aralığı, zaman aralığı da geniş olduğunu gözlemliyoruz ki bu döneme kadar da hem yurt içi gelişmelerle beraber hem de küresel taraftaki risk iştahındaki değişmelere de bağlı olarak yine ara toplantı beklentisi de artabilir diye değerlendiriyoruz.
Peki e, Selin Hanım, şimdi baktığımızda fon tarafına geçmek istiyorum. Özellikle para piyasası fonlarının getirisi e, yüzde on iki nokta yedi olmuş. E, hisse tarafında da çıkışlar görünüyor. Şimdi hisse senedi yatırım fonlarında çıkışlar var. E, daha çok nerelere evrildi bu? Sadece para piyasası fonlarına mı evrildi? Farklı yerlerde de e, girişler oldu mu? Nasıl yorumlarsınız?
Hı hı. Yani aslında şöyle, para piyasası tarafından başlayacak olursak geçtiğimiz seneye baktığımızda burada e, bileşiklendirdiğimizde getirileri yüzde altmış beşe varan getiriler söz konusuydu. E, dolayısıyla e, hisse senedi tarafını aslında en büyük etkileyen etken de e, faiz hadlerinin yüksek seyrediyor olması. Tabii biz e, yılın ikinci yarısından sonra burada e, daha çok faiz, enflasyon düşüşüyle beraber faiz indirimlerinin de gündemde olmasıyla beraber e, hisse senedi de e, hisse senedi piyasasının daha fazla desteklenebileceğini, dolayısıyla fonlara da bu anlamda e, girişlerin artabileceği şeklinde değerlendiriyorduk. Ancak şu anda on sekiz Mart'ta sonraki gelişmelerden sonra hem buradaki konjonktürün bozuluyor olması hem de en önemlisi aslında küresel risk iştahının da yine bizi desteklemiyor olması, genel anlamda gelişmekte olan ülkelerden bir kaçış oluyor olması bu tarafı şu an için desteklemeyeceğini göstermekte ki yılbaşından itibaren de baktığımızda aslında yabancı çıkışın altı yüz, altı yüz yirmi bir milyar T L olduğunu gözlemliyoruz. Dolayısıyla buradan da şu an için bir destek görmüyoruz. Burada hisse senedi tarafından çıkışlar yani şu an şöyle ki yine yılın iki, son çeyreğinde girişler bir miktar belki tekrardan konjonktüre göre devam edebilir diye değerlendirebiliriz ama para piyasası fonları tarafına da bakacak olursak aslında yılbaşından itibaren de baktığımızda asıl büyük çıkışın burada olduğunu gözlemliyoruz. Para piyasası fonlarının büyüklüğü aslında önceki dönemlerde hep konuştuğumuz üzere yaklaşık bir nokta dört trilyon T L'ydi. Buradaki hem yüzde on D I P S zorunluluğu, devlet iç borçlanma zorunluluğu, taşıma zorunluluğu getirildiği için para piyasası fonlarına buradan büyük çıkışlar gördük açıkçası. yedi yüz otuz beş milyar T L kadar son dönemde çıkış oldu. Dolayısıyla buradaki çıkışlarında bir miktar bu zorunluluğu karşılamayan, yani zorunluluğa tabi olmayan serbest döviz fonlara ve kısa vadeli serbest fonlara yönlendiğini gördük. E, para piyasası fonlarında da e, şöyle ki aslında ilk zamanlarda e, Şubat sonuna kadar e, bu yüzde on e, D I P S zorunluluğu sağlama zorunluluğu vardı portföy yöneticileri tarafından. E, dolayısıyla bu döneme kadar e, tahvil fiyatlarını, e, tahvil fiyatlarının fiyatlarında artış gördük e, bu anlamda e, talep artışından dolayı faizlerin aşağı geldiğini gözlemlemiştik. E, Ancak yurt içinde yaşanan gelişmelerden sonra bu tahvil fiyatlarındaki volatiliteyle beraber e, tekrardan aşağı yönlü olduğunu ve para piyasası fonlarından da e, bu anlamda getirilere bir miktar, hatta eksi getiriler, eksiye yakın getiriler olduğunu gördük. Dolayısıyla son zamanların en volatil zamanlarını yaşadı diyebiliriz para piyasası fonları.
Böyle olunca aslında çıkışlar da para piyasasının fonlarından arttıkça portföy yöneticileri olarak bizler de dönüp hani D I Ps portföylerde bulunan D I Ps'leri satmak zorunda kaldık ama tabii ki burada likidite de düşük olduğu için bu tam anlamıyla aynı oranlarda gerçekleşemedi. Dolayısıyla her ne kadar portföylerde bu ağırlığı arttırmak istenmese de dolayısıyla çıkışlar oldukça ağırlıklar artmış oldu. Dolayısıyla her bir bu özellikle T L R F kıymetli her bir her bir fiyatlamada da daha fazla etkileniyor oldu para piyasası fonları. Dolayısıyla bu bir süre döngü şeklinde devam etti. Ancak şu anda baktığımız zaman hem burada politika faizi beklentileriyle beraber hem gecelik repo faizi şu an kırk altılarda ve bunu da yine bileşiklendirdiğimizde yüksek seviyelerde elli sekiz, elli dokuz, elli sekiz buçuklarda olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla hala getirilerin getiriler için yer olduğunu, yine aynı zamanda T L R F olarak iç verimle değerlendikleri için yine bulundukları yeri daha iyi anlamda koruyacakları şeklinde değerlendirebiliriz. Dolayısıyla bu sene içerisinde yine biz para piyasası fonlarının ön planda olabileceğini söyleyebiliriz açıkçası.
Peki nasıl bir fon dağılımı önerirsiniz Selin Hanım yatırımcılar için?
Evet. Evet, şöyle ki önceki dönemlere göre aslında T L varlıklar açısından biraz daha gideceğimiz alan sınırlandı diyebiliriz son dönemdeki gelişmelerle beraber. Burada yine biz para piyasası fonlarının ağırlıklı olarak portföylerde bulundurulması şeklinde yine önerimizi koruyabiliriz. Bu dalgalama, dalgalanma da dediğim gibi şu son zamanlarda zaten daha normale döndü şeklinde yorumlayabiliriz. Bununla beraber belirli oranda da altının portföylerde hala güvenli liman niteliği özelliğiyle de bulundurulması gerektiğini düşünüyoruz.
Peki serbest döviz fonlara son zamanlarda girişler arttı ve burada yatırımcıların avantajını olan durumlar nelerdir?
Evet, serbest döviz fonlarına da e, söylediğiniz gibi bu para piyasası fonlarından çıkışlar oldukça hem bu tarafa e, hem de normal serbest fonlara, kısa vadeli serbest fonlara e, girişlerin olduğunu gözlemledik. Burada baktığımız zaman aslında Türkiye'de Eurobond fonlarının çoğu Türk Eurobondlarına yatırım yapmakta ve aslında son bir buçuk yıllık süreçte baktığımızda burada hem Amerika'daki on yıllık tahvil faizlerinin etkisiyle hem de C D S'teki düşüş eğilimiyle bu tarafı desteklemişti. Ancak son dönemde burada hem riskten kaçış etkisiyle yurt dışındaki, buradaki Amerika tahvil faizlerindeki volatilite olması ve ülkemizde de yine C D S'lerde beş yıllık risk priminde özellikle gelişmekte olan ülkelere göre negatif ayrıştık son dönemde. Ve geçtiğimiz hafta burada üç yüz elli üç yüz seksen bandındaydık, üç yüz seksen üzerinde görmüş olduk. Bu hafta bir miktar burada geri çekilme var, üç yüz otuz beş seviyelerine kadar bir geri çekilme var. Dolayısıyla bu da Eurobondlarda faiz artışını getirmişti C D S'lerdeki yükselişle beraber. Ancak son dönemde yine döviz likiditesi arttığı için buradaki likidite bolluğundan dolayı da e, faizlerin aşağı yönlü olduğunu gözlemledik. E, burada e, uzun vadeli Eurobond olarak ve kısa vadeli taraf için aslında ayrı ayrı da bakıyor olmak lazım. E, şu anki e, konjonktür daha kısa vadeli tarafa uygun diye değerlendiriyoruz ki on yıllık Amerika tahvilleri burada e, yukarı yönlü olduğunda, ki son zamanda bu makasın iki yıllıklarla açıldığını gördük. Yukarı yönlü olduğunda e, uzun vadeli e, tahviller, uzun vadeli fon getirilerinde e, aşağı yönlü olduğunu gözlemliyoruz. Tam tersinde de tabii e, tam tersi bir durum söz konusu oluyor. Yine avantajlar olarak da bakacak olursak e, tabii e, dolar, yani parasını, e, nakdini dövize tutmak isteyenler için bir kere dolar e, mevduata göre daha iyi bir getiri imkanı sağlıyor. E, bununla beraber e, döviz ibaresi olan fonlarda, e, yer alan fonlarda e, bildiğiniz gibi bu döviz kazancı üzerinden stopaj oluyor. E, dolayısıyla siz e, normal bireysel bir yatırımcı olarak e, bir Eurobond fonu almak istediğinizde, buna yatırım yapmak istediğinizde aslında e, burada e, T L üzerinden e, vergilendirildiğiniz için yine bu bir kur farkı oluyor arada. E, dolayısıyla biz burada yatırımcılara da eğer döviz e, fon alınacaksa yine dövizle giriş yapılmasını e, öneriyoruz e, şeklinde belirtebilirim. Yine e, bireysel tarafta eğer bu yatırımlar yapılacaksa da e, bilindiği gibi e, hazine tahvili, hazine tarafı değil ama hazine Eurobondları değil, normal özel Eurobondlarda e, aracı kurumlar e, iki yüz bin doların üzerine minimum olarak işlem sağlayabiliyorlar. Dolayısıyla burada öyle bir limit de olmaması e, yine yatırımcıların avantajına diye değerlendirebiliriz.
Son olarak Selin Hanım, e, küresel çaptaki belirsizlikler, enflasyonist baskılar gibi etkenler de altın talebini oldukça etkiliyor. Altın fonlarıyla ilgili ne dersiniz?
Evet, altın fonlarına da baktığımızda aslında burada e, yılbaşından e, itibaren baktığımızda altı buçuk milyar T L kadar bir giriş e, söz konusu. Biz buradaki e, konjonktürün hala e, devam edebileceğini düşünüyoruz açıkçası. Ara ara hani geri çekilmeler olsa da tarifelerle ilgili olarak e, ama son dönemde hani ılımlı haber akışları bile olsa aslında bununla ilgili esneklik bile sağlansa Amerika Başkanı Trump tarafından yine altının yukarı yönlü eğilimle hep devam ettiğini e, gözlemliyoruz. Dolayısıyla e, portföylerde mutlaka e, güvenli liman niteliği özelliğiyle bulundurulması gerektiğini düşünüyoruz. E, bununla beraber e, son zamanlarda son üç yıldır özellikle e, yoğun olarak merkez bankalarının alımları devam ediyor e, altın tarafında rezerv biriktirmek amaçlı. E, dolayısıyla e, bu konjonktürün de e, bunu ilerleyen zamanlarda da destekleyebileceğini düşünüyoruz diye şek- şeklinde yorumlayabilirim.
Selin Hanım, çok teşekkür ediyorum kıymetli analizleriniz için.
Rica ederim. İyi yayınlar, sağ olun.
Teşekkürler. Rota Portföy Fon Yöneticisi Selin Yıldırım bizlerle beraberdi. Kıymetli görüşlerini aldık ve buradan da küresel piyasalarda öne çıkanlara Phillip Capital Araştırma Direktörü Banu Dirim'e bağlanacağız. Banu Hanım merhabalar, hoş geldiniz yanımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Ee, bir küresel piyasalarla ilgili görüşlerinizi alalım.
E, genel gündem e, Trump, e, tarifeler ve işte küresel ticaret olmaya devam ediyor diye söyleyebiliriz. Ana gündemde bu var. E, Çin'le Amerika veya işte A B tarafıyla Amerika e, nasıl uzlaşmalar e, sergileyebilecek mi? E, bu biraz belirsizliğini koruyor. Tabii bu dönemde e, başka Trump'ın yine attığı bazı adımlar var. Özellikle şirket bazında bazı etkilere sebep olan adımlar var. Bunların e, şirket bazlı gelişmelerin biraz e, baskı yarattığı yurt dışı endeksler üzerinde, A B D endeksleri üzerinde şu aşamada dikkat çekiyor. Bunlar da işte Nvidia ve Tesla özellikle e, bugün belirgin bir satış baskısı altında. E, vadeli endeks, e, Amerika S and P endeksi de e, bugün yüzde bir civarında kayıpla işlem görmeye devam ediyor. E, kısa vadede e, bu konuda e, ne tip adımlar atılacak, bunları izlemeye devam edeceğiz. İşte en son mesela gün içerisinde Çin tarafından gelen işte Trump'ın e, Amerika yönetiminin belirli e, koşullarda e, bulunması halinde görüşmeye açığız ifadesi yer alıyor ki bu aslında önümüzdeki döneme dair bir miktar umut e, sağlasa da e, bir süre daha bu e, masaya oturup oturmama aşaması e, sanki vakit alabilecek gibi gözüküyor. E, bu konuyu yakından takip etmeye devam edeceğiz. E, bu sırada makro gündeme de tabii bakıyoruz. Veri akışına, takvime bakıyoruz. E, bugün Amerika'da perakende satışlar açıklandı. Beklentilerin üzerinde rakamlar gördük. Normalde belki bu bir, bir miktar e, umut verebilirdi büyümeyle ilgili ama sanki bir miktar tarife artışından önce e, daha fazla alımlarını öne çekmesi gibi yorumlandığı için e, çok fazla piyasaya e, olumlu bir etki yaratmadı diye söyleyebiliriz. Yarın takvimde Avrupa Merkez Bankası toplantısı dikkat çekiyor. yirmi beş baz puanlık bir indirim beklentisi mevcut piyasada. Hem karar hem de sonrasında yapılacak basın açıklamasına verilecek mesajlar önemli olacaktır. Kararı on beş on beşte, basın açıklamasında on beş kırk beşte görüyor olacağız. Ee, Özellikle son gelişmelere dair e, Avrupa Birliği tarafında nasıl bir e, duruş içerisinde e, daha iyimser, daha karamsar nasıl bir tonlama var? E, bunları görmek piyasanın yönü açısından belirleyici olabilir kısa vadede.
Peki e, şunu da merak ediyorum. Fed, e, Fed nasıl bir adım atar? Fed tarafında beklentileriniz nelerdir?
E, son durumda hatırlatmak gerekirse e, faiz indirimine yönelik beklentiler bir miktar aslında e, güçlenmişti. E, çünkü e, bu son gelişmeler sonrasında işte büyümeyi destekleme adına daha fazla adım atılmasına yönelik algılar güçlenmişti. E, ancak e, bir taraftan da bununla ilgili aslında e, belirsizlik ve volatilite ihtimalinin sürdüğünü de not etmek lazım. E, her gelen veri ve açıklamayla e, muhtemelen küçük oynamalar olabilir. E, Her ne kadar faiz indirim piyasalar için olumlu olsa da e, bu siyasi belirsizlik, alınacak tarifelerle ilgili kararların belirsizliği e, bizi yine volatil günleri e, işaret ediyor diye e, söylemekte fayda var. E, burada <clears throat> Fed'in e, yıl sonu beklentilerinde dediğim gibi dört faiz indirim beklentisi var ama e, ilk toplantısında e, daha çok beklemede kalması yönünde beklentiler diye hatırlatabiliriz.
Çok teşekkür ediyorum Banu Hanım, kıymetli analizleriniz için.
İyi günler.
Evet, e, Phillip Capital Araştırma Direktörü Banu Dirim bizlerle beraberdi. Buradan ise A B D ile Çin arasındaki e, arasında anlaşma sağlanacak mı? Tera Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cem Kaya değerlendirdi, izliyoruz.
Şimdi şöyle resmi biraz büyüttüğümüz zaman Trump'ın tüm dünyadaki ülkelere bir gümrük tarifesi getirdiğini gördük. Daha sonra bundan geri adım attı ve olay Çin üzeri, Çin'le A B D tarafı arasında kaldı. Şu anda baktığımızda Trump ticaret ortaklarına diyor ki siz Çin'i izole edin, onlarla ticareti kısıtlayın, yoksa gümrük tarifeleri konusunda size muaflık tanıma. A B D tarafı da bu M yirmi çiplerini, H yirmi çiplerini Çin'e göndermemek istiyor. Oradaki teknolojiyi bir şekilde kısıtlamak istiyor. Bununla ilgili lisans istedi. Çin hemen Boeing hamlesini yaptı karşılığında. Şimdi görünen şu, bu ticaret savaşı büyük bir ihtimalle artık A B D ve Çin tarafında karşılıklı kaldı. Şimdi Trump da Çin'den hamle bekliyor. Bakalım Çin hangi hamleler yapacak ama Çin de pek geri adım atacak gibi durmuyor şu anda. Tabii bunun yanında çipler, çiplerin yanında da bu değerli mineraller konusu var. Çünkü A B D bu e, değerli minerallerin yüzde yetmişini Çin'den alıyor. Şimdi burada gündeme tabii ki yine Ukrayna tarafı gelecek önümüzdeki günlerde. Rusya-Ukrayna savaşının sonlanması, ardından da e, Ukrayna'daki bu değerli minerallerin A B D tarafına Ukrayna tarafından gelmesi. İşin açıkçası belirsizlik çok çok fazla e, ama büyük bir ihtimalle bir orta yol bulunacaktır diye düşünüyorum. Çünkü Trump da şunu gördü ki almış olduğu bu gümrük tarifelerinin sonuçlarının negatif etkisi kendi ülkesinde de hissedilecek.
Evet, yarın aslında içeride e, bizler için oldukça kritik bir hafta olduğunu söylemek mümkün. Merkez Bankası'nın faiz kararını karşılıyor olacağız. Bir faiz döngüsü içerisindeydi ama e, gelişmelerle beraber bu biraz daha bu algı değişmiş durumda. Tabii ki e, şu an bakacak olursak şu anki konjonktürde sabit bırakılacağı yönünde. Tabii ki Merkez Bankası Başkanı Sayın Karahan'ın vereceği mesajlar oldukça önemli olacak. Sıkı duruşu devam ettirecek mi ki muhtemelen devam ettirecektir. Metindeki alt detayları takip ediyor olacağız. Öte yandan E C B de yine yarın e, faiz kararını açıklayacak. Yine A B D Avrupa Birliği arasındaki E, gerilimlerle beraber e, nasıl bir yol izleyecek? Bu belirsizlik atmosferinde E C B nasıl bir e, açıklama yapacak? yirmi beş baz puanlık faiz indirimi bekleniyor ama yine Powell'ın e, vereceği, e, Lagarde'ın vereceği mesajlar oldukça önemli olacak. E, buradan fon dünyasından bugünlük bu kadar. Saat on sekizde Z raporunda tekrardan görüşmek dileğiyle.